Bir sabah, ormanın en neşeli canlısı gözlerini açtığında dünya sessizce karlar altındaydı. İlkbahar yoktu. Kalbindeki sorularla tavşan yola çıktı, donmuş patikalardan, suskun ormandan geçerek. Kaplumbağa gülümsedi. Cevap sende ama önce yazı bulmalısın dedi. Böylece tavşan, sincapı buldu, çılgın, kahkahalar atan, yapraklardan yaptığı kaykayla ağaçlar arasında süzülen sincapı. Ama ilkbaharın kaybolduğunu duyunca birden durdu. Bunu hissetmiştim, dedi. Bir şey eksikti. Haydi, kirpiye gidelim. Uzun bir yürüyüşten sonra, bir taşın üstünde keman çalan sonbaharı buldular. Melodi, rüzgarla birlikte geçmişi anlatıyordu. O gece, bir ateşin başında toplandı. Yapraklar döküldü, hava karardı. Sessizce karar verdiler, kışı bulmalıyız. Düşen yapraklar yerini beyaz kar tanelerine bıraktı. Renkler soldu, nefesleri buhara dönüştü. Ve sonunda kışı buldular. Kar tilkisi, buzların altında derin uykudaydı. Onu dikkatle, sevgiyle uyandırdılar. Dört mevsim, ilkbaharı bulmak için birlikte yürümeye başladı. Derken karşılarına gizemli bir kapı çıktı, eski, sessiz ama bekleyen bir geçit. Ve birer birer, içlerindeki mevsim kıvılcımları parladı, ilkbahar, yaz, sonbahar ve kışın ışıkları birleşti. Geçit açıldı, ışık tavşanı sardı ve gözlerini açtığında yine o ağacın altındaydı. Ama şimdi ağaç çiçek açmıştı. Kuşlar ötmeye başlamış, dünya uyanmıştı. Bahar gelmişti, çünkü ilkbahar hiçbir zaman kaybolmamıştı. O zaten tavşanın içindeydi.